Pizza için hamuru yoğuralım. Süt, ılık süt, sıvı yağ, şeker. on beş dakika bekletelim. Daha sonra devam. Bir kaşık da un koyup on beş dakika bekletelim. Tuzumuzu katalım. Tuzu sonradan kattık. Hamuru yoğuruyoruz. Bu hamurdan pizza da olur. Her şeyi kıymalı poğaça da olur. Pişi. Evet, hamurumuz iki saat dinlenir. Daha sonra yaparız. Tekrar görüşmek üzere.